Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nerede miyim? Benden daha iyi tanıdığınız bir yerdeyim. Bütün etlerimi, karkaslarımı işlediğim kasaphanemin içerisindeyim. Bugün yine her zaman olduğu gibi arada aslında paylaştığım bilgi birikim videolarından birini sizlerle paylaşacağım. Ne yapıyoruz? Bugün en önemli şeylerden bir tanesi kuru dinlendirme, dry age nasıl ve niçin yapılır sorusunun cevabını birlikte buluyoruz. Dry age normalde dünya üzerindeki dinlendirme sistemlerinden bir tanesidir ve değerli etlere uygulanır. Ama ben her zaman arkamda gördüğünüz gibi karkaslarımı da dry age yapıyorum. Hatta birçok burger restoranımda sloganlarından bir tanesi Türkiye'nin tek dry age burgeri. Şimdi bugünkü konumuzda ama değerli etler, yani antrikot, dana pirzola, bonfile gibi ürünlerin, kemikli kemiksiz ürünlerin dry age öncesi, dry age niçin oluyor, nasıl oluyor ve sonrasında ne gibi şeyler oluşuyor, bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle önündeki etleri size tanıştırmak istiyorum. Bu bizim için en değerli, hayvanın sırt kısmından çıkan kemikli halde bıraktığımız dana pirzolamız. Bu taraftaki ise yine aynı şekilde değerli bir angusumuzun, black angusumuzun yağlı, daha dry age yapılmamış taptaze bir dana pirzolası. Burada bir dana bonfile var. En sevdiklerinizden biri, taze, ve bir de antrikot var, yine taze halde. Şimdi burada kapkara bir et var. Ne olmuş ne bitmiş bakalım, anlatalım. Hemen önce şu kemiksiz etlerimi ben kenara alayım. Öncelikle kemikli etlerde dry age nasıl yapılıyor? Biz bunu niye uyguluyoruz, ona başlayalım. Şimdi kemikli etler bir kere öncelikle full, yani yirmi sekiz gün boyunca kuru dinlendirme yapabileceğimiz bir etlerdir. Ama kemiksiz etler on dört gün boyunca semi dry age yapılır. Neden mi? Çünkü bakın bunların dışında kemiği, kalın bir yağ tabakası var, yani üzerinde bir montu var. Onu yirmi sekiz gün boyunca koruyabilir. Ama kemiksiz etlerimizde, yani baksanıza bonfileye ne kadar güzel. Bunu yirmi sekiz gün boyunca dinlendirirsek dışındaki tabaka komple çöp olur. Neredeyse yüzde elliye yakın fire verir. Peki onu ne yapıyorum ben? Kemiksiz etleri biraz sonra anlatacağım. Şimdi kemikli etlerde dry age yapılırken yirmi sekiz gün boyunca bir kere en önemli şartlardan bir tanesi ortamın yüzde seksen neme sahip olması. Çünkü etin içi de yüzde yetmiş beş seksen neme sahip. İçeriden dışarıya herhangi bir su girişi veya su kaybı olmayacağı için burada lezzet kaybımız olmayacaktır. Birinci şartımız yüzde seksen nem. İkinci şartımız dinlendirdiğimiz odaların sıfır ila artı iki derece olması. Bu da etin, kesilmiş olan etin içerisinde yaşayan mikroorganizma, bakteri ve enzimlerin yaşamlarını düzgünce sürdürebilmeleri için ortam şartı gerektirir. yirmi sekiz günde o içerideki mikroorganizma, bakteri ve enzimlerin yaşamlarını sürdürebilmesi için gerekli besinin anca yettiği süredir. Şimdi dry age yaptığımızda etin dışında çok kalın bir tabaka oluşur. Bakın buna hiç parmağım bile değmiyor. Neredeyse böyle vuracak şekilde. Dry age yapılmamış bir ette ise bizim her zaman olduğu muhteşem etlerimiz yumuşacık. Bir kere dışta bir kabuklanma olmamış. Şimdi dry age yapılmış bir etimi Ben şöyle bir kemiksiz yapacağım bunu. Şimdi bakın, dry age sonrası. Hatta size doğru başlayayım. Şimdi bakın neler çıkacak. Bu dışındaki kabuklaşmış tabaka, herhangi bir eğer soru bazen karşılaşıyorum. Şef bunları ne yapıyorsunuz? Bunlar artık ölü. O yüzden hiçbir şekilde kullanmıyorum. Şimdi dışındaki sıyırmaları yaptım. Şöyle önüme koydum etimi. Şurada hafif bir bölgesi kalmış. Artık neredeyse yüzde doksanını bitirdim. Şimdi hazırsanız önemli bir şeye geçiyoruz. Bakın. Ben bunu dry age yapılmış bir bloktu. Dışını komple temizledim. Bir antrikot çıkıyor. Biliyorsunuz artık siz. Dana pirzola kemikli hali, kemiksiz hali de antrikot. Hiçbir yere kaybolmayın. Hemen şuradan da bir tane dry age yapılmamış taze bir antrikot aldım. Şimdi ikisini aynı anda kesiyorum. Bakın. Dry age bittikten sonra dışını çok iyi temizlediğim zaman aslında sanki dry age yapılmamış gibi bir et çıktı ortaya. Bunu niçin anlatıyorum? Bazen şunlarla karşılaşıyorum. Şimdi şuradan bir dilim alıyorum. Gerçekten çok güzel bir et. Şimdi bu eti inanın ki dışındaki tüm tabakası alındığı için sanki taze etmiş gibi gözüküyor. Bazen hani evet her meslekte, her işte olduğu gibi biliyorsunuz ki Türkiye'de herkes en iyi teknik direktördür, en iyi politikacıdır ve herkes her şeyi çok iyi bilir. Benim en çok karşılaştığım şeylerden bir tanesi işte bu et dry age yapılmamış taptaze bir et. Yahu nereden anladın kardeşim? Bakın ben bunu tertemiz yaptım. Hiçbir tarafında dry age'e dair bir şey yok. Bunun dinlenip dinlenmediğini zannediyorlar ki dışında herhangi bir kara yok, dinlenmemiş. Ama öyle değil. Bakın bu et pamuk gibi kendi özelliğini yitirmemiş, çok iyi korunmuş. Zaten şu elde ettiğimiz e, görüntü neyi gösteriyor biliyor musunuz? Muhteşem bir dry age yapılıp etin içi hiçbir e, tat kaybına, kuruma kaybına uğramamış ve lezzet olarak doruk yapmış bir et. Şimdi bunun yanına koyacağım. Buradan da taze etimden de bir dilim alacağım. Baktığınız zaman halbuki ikisi de kalite olarak mermerimiz doku çok yüksek. Hatta ve hatta bu daha dinlenmemiş bir et olmasına rağmen dinlenmiş gibi duruyor. İşte burada bir öncelikli olarak görmemiz gereken etin illa ve illa dry age olduğu zaman bambaşka bir dokuya gitmediği, önemli olan o dışındaki dokuyla beraber korumayla lezzetinin arttığı. Şimdi bu iki et aslında bizim çiftliğimizde yetiştirdiğimiz aynı besi teknikleriyle yetiştirilmiş iki hayvandan, iki farklı hayvandan çıkan antrikot.
Emin olun ki lezzet ve aroma olarak ikisi de aynı ama bu yirmi sekiz gün dinlendirildiği için yaklaşık olarak gördüğünüz gibi yüzde otuza kadar bir kilo firesi verdiğimiz için, aynı zamanda o fire lezzet olarak öne geçtiği için şu anda ikisini aynı anda pişirsek bu çok daha lezzetli bir et olacak. Çok daha dinlenmiş, çok daha yumuşak, çok daha pamuk gibi et olacak. Dinlenmeyen ise lezzetli güzel bir et ama dry age yapılmış kadar olmayacağını bunu net olarak söyleyebilirim. Dry age yaptığımızda dışındaki kabuğa bakın, içinden çıkan ete bakın. Hatta bunu daha net anlamak için şu dry age dış kabuğunun hemen içinde çöp olan şu et bile sanki dün kesilmiş kadar taze gözükür. İşte bu dıştaki kabuklanmayı dry age'i mükemmel yaptığımızın bir kanıtıdır. Şimdi bunları kenara alacağım. Size kemiksiz bir eti dry age nasıl yaptık, nasıl yapıyoruz onu da göstermek istiyorum. Hemen burada bir tane bonfilem var. Gerçekten çok güzel. Taze dediğim yani iki üç günlük bir bonfilemiz var. Burada da dry age yaptıktan sonraki bir bonfilem var. Şimdi ben öncelikle kemiksiz bir eti, yani bonfile gibi bir eti kuru dinlendirme yapıyorsam bu haliyle yapmıyorum. Dışına hayvanın kendi yağı ve tereyağıyla birlikte bir bal mumu oluşturuyorum. Bal mumundan önce de içine doğru bonfilemin tereyağları enjekte ediyorum. Bunun sebebi niçin? Demin de anlattığım gibi kemikli etlerdeki gibi kemik ve yağ dokusu yok. Bir kere dışını bal mumuyla kaplıyorum. Soğuğu engellesin ve e, firemi azaltsın diye. Daha sonra ben içine de enjekte ediyorum ki bu dinlenirken o tereyağının aroması ve e, lif dokularının içerisine işlesin, biz onu pişirdiğimizde muhteşem gözüksün diye. Şimdi mesela buradan bir tane dilim aldım. Burada dinlenmemiş bir bonfile var. Burada da tüm dry age'ini tamamlamış. Dışındaki kabuğu çöpe gitmiş, o bal mumu atmış, biraz bonfilesi kalmış ve içinde gördüğünüz gibi dry age öncesi enjekte ettiğim tereyağlarım duruyor. Burada da daha hiçbir dry age olmamış bir et var. Yine söylüyorum, dışında ufak bir haresel bir renk kaybı oluşur ama içinde lezzet olarak muhteşem bir dokuya ulaşılır. Videoyu bir özetleyecek, toparlayacak olursak biz kemikli etlerle kemiksiz etlerin neden ve nasıl dry age yapıldığını anlattık. Neyi anladık burada? Bir kere kuru dinlendirme yani dry age yüz birim, şöyle başlıyoruz, yüz kilo yüz birim lezzet var. Dry age'in sonunda kilo yaklaşık olarak yetmişlere düşüyor. Yani yüzde otuzluk bir kayıp oluyor. Eskiden bir birim kiloya bir birim lezzet gelirken artık sıfır nokta yedi birim kiloya bir lezzet geliyor. Yani birim başına düşen lezzetimiz artıyor. Ne olmuş oluyor? Bir kere etimiz aroması arttı. İki, içerideki kas ve lif dokuları etin içerisinde bulunan mikroorganizma, enzim ve bakteriler tarafından yenildi, duvarlar yıkıldı, yumuşadı. Bambaşka bir aromaya gitti. Demek ki dry age etimizi yumuşatmak, İyi bir tada getirmek ve aromasını arttırmak için yapılıyor. Bu süreçte kilo kaybediyoruz, maliyetimiz artıyor. Ama şunu da unutmayalım ki her dana pirzola, her kemikli et, her T-bone, T kemiğine sahip T-bone veya her bonfile dry age yani kuru dinlendirme yapılmaz. Öncelikle etinizin yüksek kalitede, yağlı, mermerimsi dokuda olması gerekir. Demek ki bu özelliklere sahip etlerimizi dry age yaptığımızda işte benim kendi beef steakhouse'larımda yediğiniz o lezzetli etler, online platformum etineniyisi nokta com'dan aldığınız etler gibi olur ve buna, bu seviyeye, bu lezzete kaliteli ırk, iyi beslendirme, güzel dinlendirme ve iyi işlemeyle ulaşıyoruz. Bu bilgileri de sizlerle paylaşmak istedim. Haftaya umarım bir yemek videosu planlayıp çekmiş olacağım. Yeni videolarla karşınızda olmak üzere diyorum ve hoşça kalın. İyi günler.